Okulumuz iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında hizmete açıldı. Okulumuz ilk olarak Atça Atatürk İlkokulu'na ait ek binada beşinci sınıflardan oluşan bir öğrenci grubu ile eğitim öğretim faaliyetine başlamıştır. Daha sonra öğrenci ve öğretmen sayıları kademeli bir şekilde artmış ve iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılı ikinci döneminde aynı bahçenin içinde yapımı tamamlanan yeni hizmet binasına taşımıştır. Halen bu binada eğitim öğretim faaliyetine devam etmektedir. Şehit Jandarma Çavuş Şükrü Öksüz'ün annesi Sebahat Öksüz'ün ilgili makamlara yaptıkları yazılı talepleri doğrultusunda okulumuzun ismi sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde Atça Şehit Şükrü Öksüz İmam Hatip Ortaokulu olarak değiştirilmiştir.
Jandarma Uzman Çavuş Şükrü Öksüz iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İstanbul İlimizi Fatih ilçesinde dünyaya gelmiş. İlk ve orta öğrenimini Atça mahallemizde bulunan Ali Sönmez İlköğretim Okulu ile Endüstri Meslek Lisesi'nde tamamlamıştır. otuz bir sıfır yedi bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Ankara Beytepe Uzman Jandarma Okulu'ndan başarıyla mezun olarak kutsal askerlik mesleğine başlamıştır. İlk görev yeri olan Bingöl Genç Doğan Evler Karakolu'nda göreve başlamıştır. Şehidimiz Jandarma Uzman Çavuş Şükrü Öksüz yirmi üç on iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde görev yaptığı Bingöl Genç Doğan Evler Karakolu'nda şehit olmuştur. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Şükrü Öksüz bekar olup şehitliği Atça Çomaklı Şehir Mezarlığı'ndadır. Ruhu şad olsun.
Alnına şehadet damgasını basmış, boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış. Yollarına gül ser, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz.
Şehit olmak. Yine gözlerimde bir yağmur. Yanaklarım ıslak ıslak. Mehmet'im şehit olmuş. Kanla sulanmış toprak. Sana kurşun sıkanların hepsi hain, hepsi alçak. Uğruna can verdim bu toprak. Senindi, senin kalacak. Dilimde vatan türküsü, elimde şanlı bayrak. Omzumda şehidimin naaşı, önümde emaneti olan toprak.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında etkinlik faaliyeti bir başka uluslararası proje olan
Şehidimiz Jandarma Genç Doğanevler Karakolu'nda şehit olmuştur. Şehit
Böyle hazırlanmış olacak böyle. Yani teşekkür ediyorum ben size.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Böyle şöyle meyve sularını açalım şöyle.
Ee, en münasip yer burası.
Ama dayımın mezarı kazılmış.
Hocam bunlar
Açılmışlar. Aa, mantar oluşmuş.
Şey geçebilirsiniz şöyle.
İnna ileyhi raciun. Ve rahmetun ve ulaik. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Da başta senin huzurunda ve kıymetli şehidimizin huzurunda el açtık. Senin kapına yöneldik ya Rabbi. Güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, şehidimizin ruhu için El Fatiha.